Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz ve küresel endeksleri değerlendireceğiz. Bu videomuzda DAX'la başlayacağız. İsterseniz Perşembe gününe geri gidelim. Perşembe günü DAX direnç bölgesindeydi ve A B D tarafında bir veri geldi. Çarşamba günü enflasyon verisi gelmişti. Enflasyon verisinde yıllık bazda iki nokta dokuz geldi. Evet, yani güzel bir veri geldi ama aylık bazda e, bir miktar yükseliş olduğu için veri nötr bir veri olarak e, piyasayı yorumladık. Çünkü Perşembe günü çok fazla bir hareket, e, pardon çarşamba günü hareket olmadı. Perşembe günü A B D tarafına gelen veriler dolar endeksini yükseltecek şekilde geldi. E, bu da dolar endeksini yükselecek şekilde gelmesi normalde piyasa için olumsuz olması gerekirken e, bir anda endeksleri aldılar. Burada çok e, ters bir hareket oldu ama e, başka bir mantıkla bakınca piyasanın şu satışın arkasındaki neden, yani şuradaki satışın arkasındaki neden e, aslında resesyon korkusuydu. Yani resesyon korkusundan dolayı özellikle şu bölgeler, şu bölgeler kaybedildikten sonra çok sert bir satış gelmişti. Ee, daha sonra evet çok cılız, e, yani momentumsuz geldi. Buralardan düzeltme ihtimali, değil mi? Düzeltme potansiyeli olabilir diye bekliyorduk. Ama Perşembe günü gelen veri her ne kadar piyasa için olumsuz bir veri olsa da e, şöyle bir yorum oldu. Yani resesyon riski ortadan kalktı. Yani ekonomide çok durgun e, olduğunu yorumladıkları süreç, resesyon geliyor diye yorumladıkları süreçten sonra tekrar ekonomide bir ısınma e, olduğunu veriler gösterdiği için, yani faiz indirimlerinden, e, şöyle söyleyeyim, faiz indirimlerinden alakasız bir şekilde burada bu yorumu yapıyoruz. E, piyasa dedi ki yani ekonomi canlı, e, o zaman bizim resesyon korkumuz olmamalı dedi ve burada bölgeyi patlatıp geçtiler arkadaşlar. Yani on sekiz bin yüzlerin üzerine attıktan sonra zaten kendisini tekrar şu e, aylardır aslında e, hareket ettiği şu alan içerisine tekrar atmış oldu DAX. Yani bu alan içerisine tekrar DAX yerleşmiş oldu. Şimdi tabii e, kısa vadede ne olabilir? Bu hafta nelere dikkat edilmeli? Bunları yorumlamaya çalışacağız. Şimdi DAX'ta arkadaşlar on sekiz bin yüzün şu çizimleri bir kaldıralım şöyle. Evet, böyle olsun. on sekiz bin yüzün üzerinde kalıcılık e, ya da attıktan sonra kendisine ilk etapta nereye kadar alan açtı? Şu on sekiz bin dört yüz yetmiş ile on sekiz bin altı yüz arasına kadar bir alan açtı. Hatta nereye kadar gelebildi? üç yüz altmış sekizlere kadar geldi. Şimdi önümüzdeki hafta ki epey bir aşırılık var. Yani sanki düzeltme istiyor gibi piyasa. Yani bir düzeltme olmalı gibi, çok sert yükselişler gördük. Bir düzeltme olmalı havası var piyasada. Şimdi önümüzdeki pazartesi salı günü şayet bu hareket yukarıya devam eder ve burada e, çarşamba akşamını buraya burada karşılarsak buradan bir düzeltme ihtimalimiz e, muhtemel arkadaşlar. Tekrar diyorum, yani yukarıdaki on sekiz bin dört yüz yetmiş ile on sekiz bin altı yüz arası kabaca. Burası ne kadar gider? Perşembe akşamı, çünkü e, şöyle söyleyelim, e, Fed'in tutanakları paylaşılacak. E, Perşembeden sonra, e, perşe-, pardon Perşembe demişim, çarşamba akşamı, e, affedersiniz. Çarşamba akşamı Fed tutanakları açıklanıyor ve çarşamba akşamından sonra Perşembe ve Cuma zaten Jackson Hole Sempozyumu başlıyor. Yani Jackson Hole Sempozyumu son iki üç yıldır e, A B D endeksleri için kabus gibi. Yani e, bu sempozyum olacağı süreç A B D endekslerine çok sert satışlar gördük. E, öncesinde, devamında e, çok sert satışlar gördük. Onun için dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Yani şu bölgeye giderse yukarıdaki buradan o zaman oluşacak sinyallerle sell denenebilir ama e, tabii e, sempozyumda görmek lazım. A B D tarafını da görmek lazım burada. E, peki oraya gitmez, direkt destek bandına çekilir. Buralara çekilirse, buralara çekilirse arkadaşlar on yedi bin dokuz yüz ile on sekiz bin yüz arasındaki bölgeye tekrar gelirse burada bakacağız. Tutunuyor, destek buluyorsa tekrar yukarı yönlü dönüş gördüğümüz zaman o zaman on yedi dokuz yüz altı stoplu buradan tekrar buy işlem denilebilir. Peki burayı hiç hiç burada şey olmaz, sinyal olmazsa o zaman bu bölgeyi kaldırırız arkadaşlar. Yani çünkü aşağı kırdık, yukarı kırdık, hiçbir hareket yok. En azından şurada bakın, değil mi, bir e, düzeltme almıştı. Bir alt bölge üstüne attıktan sonra desteğe dönüştü. Yani on yedi dokuz yüzde hiç tepki almadan aşağıya kırarsa o zaman bizim asıl takip bölgemiz on yedi bin altı yüz otuz ile on yedi bin yedi yüz altmış arasındaki bölge olur. Yani bu band e, bizim için bir alım fırsatı olur arkadaşlar. Şayet işler kötü gider, sempozyum kötü gider, satışlar gelir vesaire. Ama dediğim gibi üst bölgede tutunmazsa, yani e, strateji bu olacak. E, yukarı giderse o zaman sempozyum öncesinde yukarı giderse buralarda, yani şu bölgede oluşacak sinyallerde satış denenebilir arkadaşlar. En azından tekrar bir on yedi dokuz yüz ile on sekiz bin yüz arasındaki banda kadar bir geri çekilme görebiliriz arkadaşlar. Evet, DAX'ın yorumu bu şekilde. Perşembe, Cuma'ya dikkat, çarşamba akşamından özellikle dikkat edilmeli diye söyleyelim. Peki Nasdaq tarafını değerlendirelim. Nasdaq e, tarafından oldu. Şimdi Nasdaq'ta e, aslında on sekiz bin sekiz yüz, yani on sekiz bin sekiz yüzlerin üzerine, hatta yedi yüz ellilerin üzerine attıktan sonra aslında iş bitti. Yani nasıl iş bitti? Şu alçalan trend kırıldı. Düşüş, e, satış baskısı kırıldı. Evet, burada bir teste geldi. Bölgeyi denemedi ama aldılar. Yani on sekiz bin sekiz yüz üzerinde kaldık, kaldığı sürece zaten yukarıdaki bölgeye kadar gidebilir. Yani bunu yorum olarak da paylaşmıştık. Yani neresi direncimiz? on dokuz bin dört yüz yetmiş ile on dokuz bin altı yüz altmış altı yüz yetmiş arası. Yani burada iki yüz pipslik bir alan direnç bölgesi ki buradan daha önce şu sert satıcıların devreye girdi. Direnç oldu, olup, pardon, destek olup daha önce destek olup destek olup destek olup dirence dönüşmüş bir band. Yani e, Nasdaq'ta dirençteyiz. Olası buralarda yukarı zorlamalarda olası zorlamalarda dört saatlikte buralarda uyumsuzluk oluşuyorsa, bakın dikkat edin arkadaşlar, dört saatlikte uyumsuzluk vesaire oluşturuyorsa burada yukarıya doğru ee, ve perşembe yani çarşamba akşamına kadar buralara gelip buraları zorlayıp bir şeyler yapmaya çalışıyorsa e, bilin ki bir düzeltme alacaktır. Yani buradan sert bir düzeltme gelecektir. E, bu yedi yüz e, altı yüz yetmişlerin altı yüz yetmişlerin üzerine atıp günlük kapanış alamadığı sürece yani buraları zorlayabilir, yine atabilir. Ama dediğim gibi buralarda uyumsuzluk. Şöyle bakalım dört saatlik, evet, yani R S I değerlerini aşağıya çekmişler. Yeni zirve yapıp, değil mi? R S I değerleri şu şekilde yeni zirve yaparken aşağılarda kalıyorsa burada bir uyumsuzluk oluşuyor demektir. Dikkat edelim arkadaşlar. Çarşamba akşamından sonrasına dikkat edelim A B D endeksleri tarafında. Perşembe, Cuma Jackson Hole sempozyumu var. Peki buradan düzeltme alırsa ne olur? Düzeltme alırsa ilk etapta belki şu e, biraz zorladığı bölge, yani buraya kadar. Burası kaç? on dokuz bin, on dokuz bin yüz ile e, on dokuz bin, on sekiz bin dokuz yüz elli arası ilk etapta ama işler daha da kötü giderse, yani çok ciddi satışlar geldi diyelim. E, o zaman bence on sekiz bin beş yüz ile on sekiz bin yedi yüz elli arası çok güzel bir alım fırsatı olur. Şayet oralara kadar ciddi bir düzeltme yaparlarsa arkadaşlar güzel bir alım fırsatı olur. Tekrar ediyorum, oralara kadar geri çekilirse güzel bir alım fırsatı olur. Bunu tekrar edeyim. Yani şurada Jackson Hole'la beraber eğer olursa bir düzeltme hareketi buralara kadar, şu bantlara kadar bir düzeltme hareketi olursa bence güzel bir alım fırsatı olur. Yani buralarda e, tutunması durumunda agresif bir şekilde trade edilebilir. E, burada da şu şekilde bir tobo formasyonu oluşur e, diyebiliriz. Eğer buraya gelir, buralara destek bulursa arkadaşlar. E, bu da sonbahara bir hazırlık olarak görürüz. E, tabii biz şu an varsayımsal olarak bahsediyoruz. Bölgemiz, direnç bölgemizi bahsettik. on dokuz bin dört yüz yetmiş ile on dokuz bin altı yüz yetmiş arası bir direnç bölgemiz. E, hocam oraları kırarsa ne olur? Yani oraları kırarsa arkadaşlar, ola ki bölgenin üzerine yerleşti, günlük kapanışlar aldı. O zaman bu bant desteğe dönüşür. Yani on dokuz bin dört yüz yetmiş, dört yüz altmış bunların altında dört saatlik kapanış alıncaya kadar, değil mi? Bölgenin üzerine attı. Burada destek yaptı buraları. Yani bu bölgenin altında kapanış alıncaya kadar bu bölgenin testlerinde, dönüşlerde alışa dönersiniz o zaman. Bakın strateji de bu. Yani e, buraya yukarı kırdı dünyanın sonu değil, terse dönersiniz. E, piyasa olumlu hava devam eder diyeceğiz. Tabii bu süreçleri takip ederken neye dikkat etmek lazım? V I X korku endeksine. V I X korku endeksi şayet e, şu an on dört buçuk civarı ama e, bölgenin altına sarkmış durumda ama yani tekrar tutunup on altı buçuğun üzerine doğru atmaya çalışırsa işte bu düzeltmeleri alabiliriz arkadaşlar. on altı buçuğun üzerine atı, atıp kapanış alabilirse orada özellikle e, belki on dokuz bandına kadar bir zorlama yapabilir. O zaman bu düzeltme hareketini buradan görebiliriz arkadaşlar. Ee, Nasdaq tarafını bu şekilde yorumluyoruz. Şimdi gelelim S P X tarafına. S P X tarafı da aynı aslında durum var. Yani e, burada S P X'te e, düşen trendi kırdı. Yani biz S P X tarafını, özellikle S P X tarafını takip ettik. E, şurada bakın şu e, bölgede burası bir direnç, yani buralarda sıkıntı yaşayabilir, düzeltme alabilir diye bekliyorduk. E, çünkü V I X de on beş buçuk ile on altı buçuk arasında gelmişti ama almadı. Yani Perşembe günkü gelen A B D verileri değil mi, bir resesyon riskinin azaldığını gösterdiği için e, yukarıya almış oldular. Yani bakın şu satışı, şuradaki e, durmaksızın gerçekleştirdikleri satışı değil mi, çok kısa bir sürede geri aldılar. Yani ben bu kadar çabuk e, şöyle bir zamana eğer buralarda biraz gider gelir ondan sonra alırlar diye bekliyordum ama çok çabuk aldılar arkadaşlar. E, evet, faiz indirim beklentisi piyasada var ama işte resesyon riski de vardı. Resesyon riskini kalktığı için de böyle bir hareket olmuş oldu. Şimdi yukarıdaki direnç bölgesine geldik. Oradan kısa bir düzeltme de aldık. Yani bu Nasdaq'ta da aldık aslında düzeltmeyi ama e, şu beş yüz beş yüz on bandına kadar bir geri çekebilir demiştik. Şimdi tekrar direnç bölgesindeyiz. E, R S I değerlerini evet bir, birazcık aşağıya çektiler. Yani yukarı yeni zirve yaptı ama şurada küçük uyumsuzluklar var. iki saatlik grafikte bakalım buna. iki saatlik grafikte nasıl bir fikir veriyor? Evet, iki saatlik grafikte de uyumsuz aslında bakın. Uyumsuz. Yani arkadaşlar e, yine tekrar edeyim. Burada da aynı şekilde e, beş bin beş yüz elli ile beş bin altı yüz arası S P X tarafından takip edeceğimiz direnç bölgesi beş bin beş yüz elli beş bin altı yüz. Yani bu bölgede e, Jackson Hole toplantısına kadar gider gelir böyle e, uyumsuz yaparak zorlarsa ondan sonra çok sert bir düzeltme ihtimalimiz artar. Bakın tekrar ediyorum, bu bölgede küçük uyumsuzluklar başlamış. Burada bu uyumsuzluğu yapar, zorlar zorlar. Jackson Hole toplantısı yani çarşamba günü e, akşamına kadar buraları zorlarsa çarşamba günü akşamından sonra perşembe cuma için de söylüyorum bir düzeltme hareketi olabilir. E, belki sadece çarşamba akşamı olacak. Jackson Hole toplantısında olumlu şeyler de çıkacak, bilmiyoruz. Ama bir düzeltme riski yüksek görünüyor. <clears throat> Onu söyleyelim arkadaşlar. Bunun için tekrar edeyim. V I X on beş buçuk, pardon on altı buçuğun üzerine atması lazım. Bunda ekstra söylüyorum. Peki hocam bölgenin üzerine yerleşirse, yani yerleşirse bölgenin üzerine bu bandı destek olarak takip edeceksiniz. E, bölgenin üzerine attı diyelim. Geldi burada e, destek buluyorsa deneyeceksiniz. Yani şuradaki gibi değil mi? Yukarı atmış, gelmiş, destek bulmuş buralardan tekrar devam etmiş. Yani bölgeyi aşağıya kırıncaya kadar şuradaki gibi ya da şuradaki gibi bakın aşağıya kırmış, retest satış gelmiş. E, o zaman e, aşağı kırıncaya kadar destek, yukarı kırıncaya kadar direnç olarak takip ediyor. Şu an dirençteyiz arkadaşlar ve uyumsuzluklar oluşuyor. E, temkinli olunmalı, bir kez daha söyleyelim. Gelelim Dow Jones tarafına. Peki Dow Jones'ta ne oldu? Dow Jones biraz daha e, Diğerlerine göre daha da pozitifti diyelim. Neden? kırk binin üzerine attı. Yani e, açıkçası yani dirençleri hiç takmadı arkadaşlar A B D endeksleri. Çok sert satışlar. Bakın şu bant daha önce destek oldu. Kırdı aşağıya. Şu bant evet buralarda biraz geçmiş hafızaları korudu. Yani şuradaki geçmiş hafızalar işte altında direnç, üstünde destek. Altına attı direnç oldu, üstüne attı destek oldu vesaire. Ana bölgede aslında korundu. Yani şu ana bölgede korundu. Ama bu el değişim bandı yani otuz dokuz bin yedi yüz elli ile kırk bin arasındaki el değişim bandını hiç bana mısın demedi. Şurada hatta gitti, retest aldı, yukarı gitti. Şimdi biz nereyi takip edeceğiz arkadaşlar? Yukarıda direnç bölgemiz e, kabaca kırk bir bin ile kırk bir bin dört yüz e, arası olması lazım. kırk bir bin ile kırk bir bin dört yüz arası ama ben şu banda kadar şöyle alsak evet yani bir miktar alan kalmış. Yani <clears throat> şu tepe direnci oldukça önemli arkadaşlar. Burası oldukça sıkı bir direnç. Şöyle bakalım. R S I değerlerini birazcık yumuşatmış ama belki birazcık daha zorlayıp değil mi? Burada gitgeller yapıp gitgeller yapıp uyumsuzluk yaparak belki şu bölgeden değil mi? Yukarıdaki kırk bir bin ile kırk bir bin dört yüz arasındaki bölgeden bir satış e, gelebilir. Buralarda takipte olmalı. Özellikle şu bölgeye yaklaştıkça burada oluşacak pin barları bölgeyi test etmeden de olabilir. Pin barları takip etmek lazım. Şu arada uyumsuzluk yaparsa değil mi? R S I değerleri aşağıya giderken bu arada uyumsuzluk yaparsa hangi güne denk geliyor? Salı günü bakın. Salı günü, çarşamba günü desek yani e, şuraya kadar alanımız var bakın. Çarşamba günü on sekiz, yani buraya kadar alanımız var. Ola ki buralarda zorladı, uyumsuzluklar yaptı. R S I değerleri de aşağıya doğru geliyor. Ee, ve devam eden bu uyumsuzluk yaptıysa ciddi bir düzeltme e, buradan da görülebilir arkadaşlar. kırk bir bin ile kırk bir bin dört yüz arasında. Peki nereye kadar bir geri çekilme ilk etapta? İlk etapta evet otuz dokuz bin yedi yüz elli ile kırk bin arasında bir geri çekilme ama e, işler daha e, sarpa sararsa, e, büyük bir hareket olursa, burayı burada hiçbir tepki hareketiyle karşılaşmazsa belki otuz dokuz bin iki yüzlü bantlara kadar ne kadar bir alan var oradan? Şöyle hesaplayalım. Bu kadar da abartmayalım. Değil mi? Şöyle olsa yüzde iki, iki buçuk. Yani evet buralara kadar düzeltme normal. yüzde dört yani yüzde dörtlük biraz zor gibi görünüyor arkadaşlar ama e, bence şu otuz dokuz bin yedi yüz elli ile kırk bin arasına kadar bir geri çekilme olabilir. E, yukarıdan bir düzeltme hareketi olarak. E tabii yani o süreçte Powell kötü şeyler söylerse, piyasayı yıkacak şeyler söylerse <coughs> beklemek lazım. <coughs> En azından sular duruncaya kadar beklemek lazım. Yukarıda kırk bir binle <coughs> affedersiniz, e, kırk bir bin dört yüz arası direnç. <coughs> Aşağıda da otuz dokuz bin yedi yüz elli ile kırk bin arası destek arkadaşlar.
<clears throat> Pardon arkadaşlar. Evet. Ee, de küresel endekslerle ilgili analizimiz bu şekilde. İlginç bir haftaya gireceğiz. Jackson Hole toplantısı var. Çarşamba akşamı F E D tutanakları açıklanacak. Yani F E D tutanaklarını boş verin aslında. Ee, çarşamba günü A B D açıldıktan sonra piyasada bir risk süreci başlıyor. Onu söylüyorum. Çünkü Perşembe günü Jackson Hole var. Peki çarşamba günü bir şey olmadı dersek, çarşamba günü olmadıysa perşembe günü risk daha da artıyor. Jackson Hole öncesinde geçen hafta, geçen sene mesela hiç alakasız Jackson Hole öncesinde çok ciddi bir satış gelmişti. Hatta <clears throat> isterseniz bulabilirsem <clears throat> buradan göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Şöyle geçen yıla gidelim. Geçen yılın e, Ağustos ayına bakalım. Pardon. Biraz daha gitmemiz lazım. Şöyle Eylül yirmi beş Ağustos, bakın şu günlerde iki bin yirmi iki arkadaşlar, çok gittik. iki bin yirmi dörde bakacağız. Kafam karıştı. Neredeyiz biz? Günlük grafikteyiz. Aa, pardon, S P X'te bak, e, pardon pardon arkadaşlar. Nasdaq'ta bakacaktık. Kafam karıştı. Pardon, özür diliyorum öksürünce. Şimdi Nasdaq'ta göstereyim. Geçen yılki hareketi. Geçen yılın şu bölgede, evet şurası, bakın şu e, bayrak hareketinin oluştuğu yerde. E, burada ciddi düzeltmeler almıştık. Şimdi Ağustos'a bakalım. Ağustos şu satış olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam şu e, çok sert bir satış oldu. Tabii tarihine bakmak lazım. Bu değilse de belki şuradaki satış e, olabilir arkadaşlar. Burada üç gün e, üst üste bir satış gelmiş. O değilse de şu olabilir arkadaşlar. Bakın şu hareket görüyor musunuz? Ne kadar? on beş bin üç yüz altmış altıdan kaça kadar gelmiş? Bir günde on dört bin yedi yüz seksen bir, yaklaşık beş yüz beş, beş yüz elli pipslik bir satış gelmiş burada. Çok sert bir satış. Ondan sonra tekrar toparlamış. Ondan sonra tekrar bir daha düzeltmelere gitmiş ama e, şu hareketin, bak şu o görüyorsunuz, e, yirmi beş Ağustos'a denk geliyor. Jackson Hole toplantısındaki hareket arkadaşlar. E, onun için sıkıntılı olabilir. Dikkat etmek lazım. E, bir gün öncesinde aynı gün e, temkinli olmak lazım. Yani buradan, değil mi? Buradan bir tur belki daha aşağı şu banda kadar verebilirlerdi. Evet, e, küresel endekslerle analizimiz bu şekilde. E, ilginç bir haftaya giriyoruz. Temkinli olmalı. E, umarım analizimiz faydalı olur. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.